Sayın seyirciler, organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker'in önce serbest bırakılıp sonra da aynı mahkeme tarafından hakkında tutuklama kararı çıkartılması.
En zor şartlar, en olumsuz şartlar, günlerce uykusuz sorgularda kalmışsınız, gülüyorsunuz. Şimdi sizinle röportaj yapıyorum, yine gülüyorsunuz. Bunun anlamı var mı?
Doğduk anadan babadan kork. Okula gittik öğretmenden kork. Ulan biraz büyüdük mahalledeki kabadayıdan kork. Ulan komutandan kork, polisten kork. Ulan iş yerine girersin, amirden kork, müdürden kork. Ulan yaşlanacağız, öleceğiz, Allah'tan kork. Nedir ulan bu korku? Kork, kork.
Tecavüz etmiş. Annesi de bunu şikayet etmiş. Bu da yanına iki kişi almış. Show TV'de gizli çekim yapıyorlar. Adam diyor ki bunlar diyor Sedat Peker'in adamı. Sedat Peker de benim yakınım. Sen eğer şikayetini geri almazsan diyor sizin diyor ailenizi hepinizi öldürecekler. Şimdi efendim ben bu adamı yakalamışım. Kolunu kırmışım yetmemiş, bacağını kırmışım yetmemiş, kafasını kırmışım yetmemiş, kaburgalarını kırmışım yetmemiş. Ben gene diyorum bende böyle bir potansiyel var.
Ulan bana neler ettiniz siz? Ama şimdi sıra bende. Kütle kütle koparacağım.
Ben böyle bir kararı kendimde beklemiyordum. Çünkü bu kadar şaşadan sonra serbest kalmak gibi bir şey hayal olur.
Operasyondan önce 6 ay hazırlık yapan polis, Sedat Peker'in emniyet, yargı ve medya dünyasından yaklaşık 50 kişiyle ilişkisi olduğunu belirledi.
Ne kadar derine gidersen git tutacağım seni orada.